Hello everyone, in this lesson we will talk about internet safety rules and we will see nine sentences related to the topic. Herkese merhaba. Bu dersimizde e, internet güvenlik kuralları üzerine konuşacağız arkadaşlar ve dokuz tane e, cümleyi inceleyeceğiz bu kurallarla ilgili. Şimdi oraya geçmeden önce hemen Şipşip'e bir soru gelsin. Şipşip, sen şimdi interneti kullandığını söyledin geçen ders. Evet, güzel. Bir sürü şey yapıyordun. İşte mail atıyordun, e, hatırladığım kadarıyla işte ne yapıyordun? Sosyal medyayı kullanıyordun. Çok sıklıkla ondan bahsetmiştin. E, peki bunları yaparken herhangi bir şeye dikkat ediyor musun? Ediyorsun. Vallahi akıllısın. Ne yapıyorsun mesela? Mesela evet, şifreni gizli tutuyorsun. Çok güzel. Başka? Başkalarıyla paylaşmıyorsun şifreni ve güçlü bir şifre. Güzel. Başka? Ailene soruyorsun. Her şeyi soruyor musun gerçekten? Soruyorsun. Vallahi bravo. Yani evet, sormamız gerekiyor ama hani her şeyi, her şeyi. Güzel. Bizimki akıllı. Çok akıllısın. Gel kolunu böyle yapalım. Kolun gitmiş. Heh. Peki. Ee, şıp şıp şimdi dikkat ediyor arkadaşlar İnternet güvenlik kurallarına. Çünkü akıllı bir öğrencimiz bizim. <laughs> Arkadaş çok akıllı. Ee, peki sizler neler yapıyorsunuz? Şimdi cümlelerimizi incelerken bunları da düşünmenizi isteyeceğim. Çünkü günlük hayatımızda gerçekten dikkat edilmesi gereken bir konu bu. E, ve internette bir önceki videomuzda bahsettiğimiz üzere artık hayatımızın tam olarak içerisinde doğal olarak dikkat etmemiz gereken bir sürü kuralımız var. E, bunlarla ilgili peki İngilizce'de e, kitabımızda neler geçiyor? Şimdi bunları inceleyelim. Yine derse geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Başlık atıp herhangi bir deftere ya da bir kağıda e, bu cümleleri yazabilirsiniz. Ben tabii ki Türkçelerini yazmıyorum ama sizlere hepsini açıklayacağım. E, sizlerden de istediğim parantez içerisinde Türkçelerini de not etmeniz yönünde bu şekilde aklınıza daha kalıcı olacaktır. E, ve hatta şöyle yapabilirsiniz. Hızlıca geçmeden e, genel olarak bir bilgi vereyim. E, hani örneğin şu cümleyi okudum, size Türkçesini söyledim. Burada hatırladığınız bir kelime var ise, şu an hanginizin e, hangi bir kelimeyi bildiğini tabii ki <laughs> bilemem. E, ama mesela e, aklınızda şu kelime daha önceden vardı ve ben burayı tuttum ya da şu kelimeyi hatırlıyordum ben diyorsanız, hani onun altını çizip kendinize böyle bir püf noktası oluşturabilirsiniz. E, kodlama gibi düşünebilirsiniz bunu. Doğal olarak kelimeleri, cümleleri daha kolay aklınıza tutabilirsiniz. Sorularda da çok geldiği için e, bu cümleleri çalışacağız şimdi. Now let's look at the first sentence. Don't share your personal information on the internet, such as your address, phone number. Ee, şimdi cümleye baktığımız zaman adresiniz ve telefon numaranız gibi e, kişisel bilgilerinizi internette paylaşmayınız diyor. Şimdi sen çok dikkat ediyor musun? Paylaşıyor musun?
Adresini, kişisel bilgilerini paylaşmıyorsun. Birisi sorarsa ne diyorsun? Sana ne diyorsun? <laughs> Peki, güzel. Arkadaşlar şıp şıp gibi düşünebilirsiniz. Ee, eğer ki telefon numaranızı, adresinizi e, birisi size ısrarla soruyorsa, sanal e, dünyada tanıştığınız bir arkadaşınız olmuştu ya da tanımadığınız birisi. Ne diyormuşuz? Sana ne diyormuşuz? Bu yeterli bir neden. Kısa ve öz. E, zaten sizin özeliniz bu. Kişisel bilgileriniz. Bunu herkesle paylaşmak istemeyebilirsiniz. Tabii ki güvendiğimiz kişilerle paylaşmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Next one. Refuse unknown people's friend requests. Tanımadığımız kişilerin, insanların arkadaşlık isteklerini refuse yapıyoruz. Birinci ünitede görmüştük. Ne yapıyoruz? Reddediyoruz. Know bilmek demekti. Şuradan aklımızda tutabiliriz mesela bu kelimeyi. Know bilmek, I don't know diyorduk mesela. Çok çoğunuzun bildiği bir kelimedir bu. Bilmiyorum ifadesinde. Unknown bilinmeyen, bilinmeme, tanınmayan kişilerin arkadaşlık isteklerini reddedelim diyor. Şimdi arkadaşlar burada ee, size hemen oraya geçmeden, devamına geçmeden önce şurayı netleştirmek istiyorum. Ee, bu kuralları biz size veriyoruz. Fakat artık internet çok e, fazla hayatımızın içerisinde. Sosyal medyayı çok sıklıkla kullanıyoruz ve e, çok güzel amaçlarla da kullanıyoruz. Örneğin şu an YouTube'da bu videoyu izlemeniz sosyal medyayı çok olumlu yönde kullanmanızdır. Neden? Bilgi ediniyorsunuz değil mi? E, dersi izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, bir şeyler öğreniyorsunuz gibi düşünelim bunu. Peki, e, olumlu yönde kullandı, kullanıyoruz ve e, ya da şöyle düşünelim. Instagram'da işte beni takip ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? E, orada ben bilgi paylaşımı yapıyorum. İşte ünitelerle ilgili bir takım kelimeler paylaşıyorum. İşte testler paylaşıyorum. Ya da sizlere teknik, e, taktikler veriyorum. Ne yapıyorsunuz? Faydalanıyorsunuz. Şimdi burada ayırt edilmesi gereken e, iki tane husus var. Evet, biz bu kurallardan bahsediyoruz şu anda. E, ama bir yerde bir farklılık oluşabilir. Bunu netleştirmek için söylüyorum. Farklı nedenlerle de kullandığımız için, faydalandığımız için internetten mesela bu kural bir yerde yıkılabiliyor. Şöyle ki, ne, ne zaman yıkılabiliyor? Benim için bu kural yıkılabilir. Nasıl yıkılabilir arkadaşlar? E, tanımadığımız insanların arkadaşlık isteklerini reddediyoruz. Evet, bu benim de yaptığım bir şey. Fakat burada şunu ayırt etmek lazım. Ee, eğer ki bir bilgi paylaşımı yapılan bir sayfanız var ise, örneğin e, bu L G S'ye yönelik e, bazı takipçileri fazla olan sayfalar da vardır. Ne yapılır? E, bilgi paylaşımı yapılıyordur orada. Verimli bir şeydir. Herkesi e, yani reddetme gibi bir ihtimalleri yoktur. Çünkü insanlar oradan faydalanır. Zaten o amaçla açılmıştır. Benim sayfam da aynı şekilde. E, ne yapıyoruz? Ne yapıyorum orada? Bilgi paylaşımı yapıyorum. Taktikler paylaşıyorum. Sizler takip ediyorsunuz, bilgi ediniyorsunuz. Güzel bir amaca hizmet ediyorum. Benim orada reddetme gibi bir ihtimalim yok. Fakat E, mesela şu an size göster <laughs> hızlıca göstereceğim. E, şimdi mesela Senem alt tire Hal demiştik bir öncekinde. E, burada arkadaşlar sizler de eğer takip ediyorsanız ben burada bilgi paylaşımı yapıyorum ve çok daha fazla takipçisi var. Fakat özel hayatımda kullandığım nedir işte e, ailemin, işte yakın arkadaşlarımın olduğu, e, kendi özel çevremin, hani kişisel hayatımın olduğu yerde kullandığım başka bir sayfa var. Mesela oraya bakalım. Orada kaç arkadaşım var? iki yüz otuz dokuz kişi var. iki yüz otuz dokuz kişiye yani özel hayatımı açmışım ya da fotoğraflarımı açmışım. Ne yapıyorum? Oraya gelen e, takip isteklerini refuse yapıyorum, reddediyorum. Buradaki ayrımı fark etmemiz lazım. Sonra demeyin, e, hocanın da sayfası var, her önüne gelen takip ediyor gibi bir şey olmasın. Sizlerin de olabilir. Eğer ki bir bilgi paylaşımı yapıyorsanız, e, profesyonel anlamda bir iş yapıyorsanız o zaman olabilir. Bu yıkılabilir. Fakat özel hayatınızdaysa eğer tabii ki refuse yapıyoruz, reddediyoruz. Next one. Create a strong password. E, güçlü bir password oluşturmanız isteniyor. Yaratın diyor. E, yani şifre oluşturmanız istiyor, isteniyor. Mesela bazı yerlerde sizden şifre ister, der ki büyük harf kullan, küçük harf kullan, nokta kullan, <laughs> virgül kullan, rakam kullan. Artık aklınıza ne geliyorsa sıralıyorsunuz siz orada. E, hatta bazıları cümle yazanı falan da görmüştüm ben böyle ironi olsun diye. Sizlerin arasında da vardı. Çok yaratıcı öğrencilerimiz çıkıyor bu anlamda. E, çok takdir ediyorum. Onları ayrıca söylemek istiyorum. Bu çok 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 önemli. Kırılmaması gerekiyor. Hackerlar artık kırıyor biliyorsunuz. Hani mümkün olduğu kadar güçlü tahmin edilmemesi gerekiyor. Yakın arkadaşınızın bile tahmin etmediği e, bir şifre oluşturmanızdan bahsediliyor. Buradaki password size e, anahtar kelime olabilir. Buradan aklınıza kalabilir. Bir önceki videomuzda zaten username password yazıyordunuz bir yere giriş yapmak için. Neydi? Şifrenizde strong, güçlü bir şifre oluşturmanız. Be, be careful about what you share on the internet. İnternette paylaştığınız şeylere dikkat edin. Yine şurayla ilişkilendirebiliriz mesela bunu. E, kendi özelinizi paylaşmamanız gerekiyor. E, ya da e, kırıcı, rencide edici bir şeyler paylaşmamanız gerekiyor. Etik olmayan bir şeyler paylaşmamanız gerekiyor gibi bunu çeşitlendirebiliriz. E, bunu da nasıl aklımıza tutarız? Şu share kelimesi yine bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Paylaşmak demekti. İnternette ne paylaştığınıza dikkat edelim, önemlidir. Next one, don't share your password except for your parents. Ebeveynleriniz dışında şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Mesela Şip Şip ne dedi? İlk dikkat ettiği şeylerden birisi buymuş. Şifresini gizli tutuyormuş. Şimdi e, ebeveynlerinize söyleme amacınız şu olabilir. E, aranızda ne ben niye annemle babamla paylaşamıyorum? Ya bana ne? Yani şifre özeldir, kişiseldir falan diyenleriniz olabilir. Ama hani unutursunuz. Ya da ne bileyim e, danışmak için söyleyebilirsiniz. Strong olması açısından ebeveynleriniz daha iyi, daha hakimdir internet alemine gibi düşünebilirsiniz. Bundan dolayı onlarla paylaşmak e, faydalıdır. Bence yakın arkadaşlarınızı, best friendlerinize dahi paylaşmayın. Ne olur ne olur aranız açılır, bir şey olur, küslük girer, o girer, bu girer. E, Yani tadınız kaçmasın, zora sokmayın kendinizi. Çok kişisel bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Aile içerisinde kalması gereken meseleler <laughs> gibi de algılayabilirsiniz hatta. Next one, don't agree to meet your online friends. Çok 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 önemli. Ee, yani bu sorularda da çıktığı için önemli ama davranış olarak da düşündüğümüz zaman yapmamamız gereken bir şey. Online friends, sanal arkadaşlarınızla e, buluşmayı kabul etmeyin. Çünkü e, tanımadığınız birisi, sanal dünyada tanıştığımız zaman ne olur? Kişiler size duymak istediğinizi söyleyebilir, kendini farklı yansıtabilir, e, emin olamayabilirsiniz e, ve çok tehlikeli insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Tabii ki Allah korusun hiçbir türlü öyle bir ortamda karşılaşmamanız için. E, dikkat etmeniz gereken şey nedir? Buluşmayı hiçbir türlü sanal dünyada e, tanıştığınız bir insanla buluşmayı kabul etmemeniz yönünde. Next one, before downloading a file, ask your parents first. Şimdi download, hemen <laughs> öğrettiğim kelimeleri tek tek söyleyeceğim size arkadaşlar. Emek verdim ben onlara. Down, before downloading a file, bir dosyayı ne yapmadan download, download aşağıydı. İndirmeden önce anne babalarınıza, ebeveynlerinize önce bir sorun değil ki. Ya anne ben bunu indireceğim ama uygun mudur, indireyim mi, yapayım mı diye sorabilirsiniz. Şimdi e, bu <laughs> evet olması gereken şey ama hani dediğim gibi internette artık e, hani çok fazla internet hayatımızın içerisinde birçok yerde faydalanıyoruz, bilgi ediniyoruz. Ee, biraz daha bu esneyen, genişleyen artık günümüzde bir kural ama gene de hani önemlidir. Yapsanız tabii ki çok daha iyi olur. Ebeveynleriniz e, çok daha hakimdir internet dünyasında. Bunu unutmayalım. Ne yapıyorsunuz? Download, download aşağıya. Hatta şöyle bir ok çizmiştim. <laughs> A file e, yükleme, indirmeden önce. Next one, avoid using dangerous sites. Um, tehlikeli siteler, siteleri kullanmaktan kaçının. Ee, şimdi yine dediğimiz gibi belirli başlı çok bilindik siteler vardır. Örneğin sosyal medya kullanıyorsanız Instagram, Twitter, Facebook diye düşünebiliriz. E, ders için düşündüğümüz işte e, ne vardır? E B A kesinlikle dangerous değildir. Çok temiz sitelerdir işte bildiğimiz. Aklıma gelen başka mesela YouTube'dan aynı şekilde mesela şu an izlediğiniz bu video size fayda sağlayacak bir sitenin e, videosu. Doğal olarak bunlarla ilgili biraz daha rahat davranabilirsiniz ama çok tanınmadık siteler varsa, e, özellikle alışveriş vesaire gibi e, bir olayınız varsa parents'larınıza bir danışın derim ben. Next one, don't believe in all the news on the internet. İnternette duyduğunuz her habere inanmayın. Neden? Yalan söylüyor olabilirler arkadaşlar size. Yani herkes her şeyi söyleyebiliyor. Gözünüzle çok görmediğinizi ya da e, doğrulamadığınız ya da güvenli dediğimiz gibi yani güvenli site olmadığı sürece duyduğumuz her şeye inanmayalım. Dedikodu da olabilir, abartı da olabilir gibi düşünebilirsiniz. E, bazen böyle e, korku salmak için olan şeyler bile olabiliyor. Hani uyanık olmak adına ne yapacakmışız?
Don't believe in all the news on the internet. İnternette duyduğumuz her habere inanmayalım diyor. Buradaki anahtar kelime de news diye çizebiliriz. Haberde şuradaki dangerous sites bizi yönlendirebilirdi. Buraya dikkat edelim. Avoid kelimesi de var. Onu da ekleyelim. Ee, şimdi dokuz tane kuraldan bahsettik arkadaşlar. Ee, bu dokuz tane kuralı dediğim gibi not edip parantez içerisinde Türkçesi de yazabilirsiniz. Dikkat edelim interneti kullanırken, yine söylüyorum. Sonra başımız ağrımasın sanmıyorum. Hani e, çok dikkatsizlik yapacağınız ama inanıyorum ben sizin yapmayacağınızı ama yine de söylemekte fayda var. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere.